Ha. Musa Çavuş'a da biraz verin. Ne de olsa göz hakkı var.
Tamam baba.
Al bakalım Mehmet, ben yoruldum, biraz sen sür.
De tekerlekli tabutumun namerdi de.
Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin! Seferberlik başladı! Asker olanlar silah başına! Duyduk duymadık demeyin! Seferberlik başladı! Asker olanlar silah başına!
Sen üç gündür yoktun buralarda. Havadislerden de bir habersin tabii. Olan şu, Avrupa'da herkes birbirinin boğazına yapıştı. Almanı, Rus'u, İngiliz'i, Fransız'ı. Herkesin başlayacak, başlıyor diye mesele ettiği büyük harp nihayet başladı anlayacağım. Seferberlik de bu yüzden ilan edildi. Biz de harbe hazırlanacakmışız. Gençlerin hepsini silah altına çağırıyorlar. Gene.
Peki bu defa biz kiminle harbedecekmişiz?
Daha belli değil diyorlar. Güya. Üzerimize kim saldırırsa mış. Kimin saldıracağı belli bir hocam. Ruslar elde bir. Ruslar elde bir de benim yeğen Erzurum'dan geldi hocam. Diyor ki bu taşnak sütyun olacak Yezid'in dölleri taş üstünde taş koymayacağız Van'da diye alenen konuşur olmuşlar.
Biz gelirken bir kafile göç ediyordu. Develer, kağnılar, çoluk, çocuk.
Memleketin içine ettiler. Şimdi de kaçarlar tabii. Ben sana bir şey diyeyim mi Cemal hocam? Bu Türk düşmanlarına hiç acımayacağım. Nerede buldun? Selim! Selim! Hemen geliyorum baba.
Adamı öldürdüler. Of of. Vay vicdan.